Efendim merhabalar, ben Doktor Ali Kerim Diler ve program partnerim Alican Aytekin'le birlikte yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Teşekkür ediyoruz Reyhan'a ve güzel çekim ekibine, öyle başlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Efendim Alican, ne var?
<laughs> Ya niye çağırdın beni gibi oldu.
<laughs> Buyur.
<laughs> Şimdi
Mutlaka vardır sende bir arkadaş, bir derdi olan.
olmaz mı?
Heh.
Şimdi ben diyorum ki bu böyle estetik mestetik böyle güzellik deyince hep aklımıza yüz geliyor.
Evet.
Yani bu kadınlar böyle mesela yüzünü gerdiriyor, gerdiriyor, gerdiriyor.
Yok canım, vücuttan da yani hani vücut şekillendirme de geliyor.
Ama ele ge- gelince hiçbir şey yok.
Haklısın. Tamam, haklısın.
Eli için size gelen var mı? El ya.
Var tabii ki, var tabii ki, haklısın. El yağı deyip geçmemek lazım. Eller en önemli aksesuarlarımızdan biri.
Yerler.
Evet, elbette ki, hele ki ellerini kullanan birileri. Şimdi düşünsene bak, geçenlerde Emel Sayın'ın konserindeydim. O kadar güzel ellerini kullanan bir kadın ki yani böyle zaten büyüleniyorsunuz. Eller çok önemli. Elleri genç tutmak da çok önemli. Evet.
Bizim yani ben şey daha çocukken şeyi hatırlıyorum böyle işte estetik yaptırıp yaptırmadığını elinden anlayabilirsiniz. Çok genç görünüyor ama eller buruşuyor.
O zamanlar evet öyleydi ve böyle de bir inanç vardı hakikaten, yani ellere hiçbir şey yapılamıyor diye. Hayır, yapılıyor ama önce ellerde ne olduğunu bir konuşalım önce.
Hah evet aynen.
Ne olabiliyor ellerde?
Five, four, three.
Şimdi bir kere ellerde bir oluklanma olabiliyor. O kilo kaybı, yağ kaybı veya yaşın paralelinde. Başka ne olabiliyor? Lekeler oluyor.
Çok özür dilerim. Gençken de kilo versek elimizde buruşmalar olur mu?
Buruşma şöyle, e, o oluklanma dediğimiz şey e, çok kolay değil tabii ki, yani çok genç ama tabii ki yani aşırı kilo kayıplarında her yerden olduğu gibi ellerden de yağ kaybediliyor.
Ha tamam. Tamam.
Ama daha çok yaşla birlikte bunları görüyoruz.
Peki şimdi oluklanma oluyor dedik. Başka ne oluyor hocam elde?
E, lekelenme oluyor. Özellikle kahverengi lekeler, güneş, hani yaşlılık lekeleri vesaire denilen. Evet, bu lekeler olabiliyor veya kırışıklıklar, çizgiler, buruşukluklar olabiliyor, el üstünün kırışması.
Önleyebilir miyiz?
Önleyebilir miyiz? Lekelenmeyi önleyebiliriz.
Hı hı.
Ama bütün o kullandığımız güneş koruyuculara rağmen de yine de belli lekelenmelerin önüne de geçemeyiz. En azından güneşle, güneşten korumak gerekiyor bunları bir.
Koruyabiliriz. Tamam.
İkincisi, e, ama o oluklanmanın vesairenin önüne geçemeyiz gerçekten. O farklı bir şey yani, o birazcık yaşa bağlı, birazcık beslenmeye bağlı ama hani el üstünü değil.
İstediğimiz kadar iyi beslenelim, yaş alacağımız için her türlü olacak diyoruz, değil mi?
Eller, eller aynen. Eller en fazla ma- güneşe maruz kalan yerler. Şimdi genelde şoförlerin iki elini kıyasladığın zaman bir tarafı bayağı bir yaşlı adam eli gibi olup bir tarafı da çok genç durabiliyor.
Niye o viteste diye?
O viteste diye doğru.
<laughs> Çok ah, çok mantıklı diyecektim ben.
O viteste diye değil, güneş alıyor diye. <laughs> Çok
Bence çok mantıklı. Ben böyle kullanıyorum çünkü.
Tamam ama bu elin işte güneş görüyor.
Tamam, bu görmüyor.
Güneş görünce de yaşlanıyor.
Tamam, bu görmüyor. Vit- Vites kurtarıyor bu eli.
Dolayısıyla vites kurtarıyor o ele. Daha çok gölgede kaldığı için tabii ki. Dolayısıyla hani güneşin de önemli bir etken olduğunu burada söylemek gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla güneşten yüzümüzü olduğu gibi elimizi de korumamız gerekiyor.
Elimizi de korumalıyız.
Ama oldu, başımıza geldi.
Peki, ha, ne yapıyoruz?
Şimdi el üstündeki bu güneş lekeleri için kullandığımız bazı lazerler var. Bu lazerlerin belli dalga boyları, özellikle işte bu beş yüz otuz iki nanometre dediğimiz veya Q-switch lazerlerin bu sözünü ettiğim dalga boylarında bir veya iki seansta bu lekeleri ortadan kaldırmak mümkün. Veya tıpkı lazer gibi çalışan, dondurarak da kriyoterapi diyoruz. Biz buna eksi yüz kırk derecede sıvı azot püskürtüyoruz. O lekeleri donduruyoruz.
Hı.
Donan leke yanıyor. Bir hafta on gün bir hafif bir kabukçuk gibi olup sonra soyulup dökülüyor.
Aa, çok iyi.
Keza lazerler de böyle. E, dolayısıyla bu lekeleri de böyle çıkarmak mümkün. İyi cevap aldığımız, özellikle cildin yüzeyini gençleştirmekte soyan veya soymayan fraksiyonel lazerler dediğimiz, ki bu lazerler cildin belli derinliklerinde odaklanıp ya yüzeyinde ya biraz altında ya daha da derininde odaklanıp cildi soyarak veya soymadan da içeriden kolajeni aktive ederek cilt üzerindeki o kırışıklığı bayağı bir açabiliyor. Bunları da kullanıyoruz. Bunlar genelde ayda bir dört beş ay boyunca yapılan uygulamalar. Dolayısıyla el üzerindeki el derisini gençleştirmek, en azından lekelerden kurtarmak ve bu kırışıklıkları açmak mümkün.
Hmm. O oluklara ne yapacağız?
Çok güzel. Şimdi bu oluklar için yakın zamana kadar yağ enjeksiyonları yapılıyordu. Fena da değildi. Tek çare olarak görülüyordu çünkü hastadan alınan yağ el üzerine enjekte ediliyordu. Bayağı genç bir görünüm ama biraz biraz hani hafif bir puf puf durabiliyordu.
Şişmiyor mu?
E, ama zaman içerisinde o da normale geliyordu.
Çok komik, elleri böyle puf puf olmuş.
Heh. Ama bugün e, kullandığımız bu hyaluronik asit bazlı dolgu malzemeleri veya kalsiyum hidroksiapatit dediğimiz işte kalsiyum kristalleriyle, güzel söyledin, kemik tozu ama kemik tozu değil aslında kalsiyum kristalleri.
<laughs> Kemik tozu.
Bu kalsiyum kristalleri kolajeni hyaluronik asitten bile yüzde otuz daha fazla uyarabilen bir madde olduğu için el üstüne de enjekte ediliyor ve elin içine de enjekte ediliyor.
Oo. Vay be.
Dolayısıyla ciddi bir e, düzelme sağlayabiliyoruz. Bu arada eli de korumak, el yüzeyini de korumak, cildini de korumak için e, biz bir takım e, protein enjeksiyonlarını yüze olduğu gibi ele de uyguluyoruz. Dolayısıyla artık ellerde estetik kaygısı taşıyanlar için bir problem olmaktan Çıktı diyebiliriz.
Anladım. Eli germek mümkün mü? Her yerimiz geriyoruz ya.
Eli germek mümkün değil, hayır.
Niye?
Dediğin, e nereye toplayacaksın? Hadi mesela gıdıyı boyuna.
Onu merak ediyordum. Onu soracaktım. Böyle gerdiniz gerdiniz sanki arkada böyle fazlalık derimiz <laughs> varmış gibi hissediyorum.
Hayır, mümkün değil. Tamam, elde bir yere toplayamayacağına göre el liftingi diye bir şey söz konusu değil.
Yok. Ve yüzde gerdik. Nereye gidiyor hocam o gerdiğimiz deri?
Derinin fazlalığını kesip alıyorlar Alican.
Vallahi mı?
Evet, ne yapacaklar? Bir fiyonk atıp ensede bağlayacak değiller.
Ne bileyim saçın arasına saklayabiliriz.
Yani. Ha, ne yapıyorlar? Evet tabii ki yani şimdi bir boyun ve bir alt yüz germe yaptığı zaman evet kulağın arkasına doğru taşıyorlar dokuyu ama fazla dokuyu tabii çıkarıp atıyorlar Alican.
Ha tamam, onu merak etmiştim.
Ha.
Bu kadar insan kendi geliyor nereye gidiyor diye bu deri.
Doğru diyorsun ama hani kesiyorlar.
Demek ki oraya gidiyormuş.
Evet.
<laughs> Heh.
Peki bugünkü bölümün de sonuna geldik.
O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam. Ve iyilikle, sağlıkla, güzellikle kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.